Tadı güzelmiş lan. Miba. Ağzımda arkadaşlar lokum var. Muzen miyaba diyemedim. Hepinize miba. Afiyet olsun. Eyvallah. <laughs> Teşekkür ederim. Bir saniye lan. Lokumdan kola tadı geliyor. Ciddiyim, kola tadı geliyor lan lokumdan, bir saniye. Yalayıp şeyine bakacağım. Rengine bakacağım. Hello Evişu miba. Aa, gerçekten. Lokum kahverengi, kola tadı geliyor. <laughs> Ay ciddiyim. <laughs> Abla bugün doğum günümü kutlar mısın? Doğum günün kutlu olsun. Şimdi önceki arkadaşlar her zamanki şeyim yani benim her zamanki misalim. İlk önce mutfağı yaparım ben. Buraya mutfak yapalım. Sizce buraya ne yapalım? Bu boşluk alana. Ne yapabiliriz? Abla Velix de beni kız sandı. Kız profiline benziyorsun ya. Parti alanı. Mutfak mutfağı yaptık zaten. Özürlü kardeşim geldi. <laughs> Ya.
Toplantı alanı olmaz. Parti alanı arkadaşlar. Şurası parti alanı olacak zaten. Şu giriş parti alanı olacak. Eva, şu üç dilek hakkın olsaydı ne dilerdin? Üç dilek hakkım olsaydı birincisi kreatör olmayı dilerdim. İkincisi ünlü olmayı dilerdim. Yani ünlü derken sadece PKX'de değil, yani şöyle anlatayım. Ufak tefek de olsa ünlü. Mesela bilgi camiası tarzından. Oturma alanı, salon. Salonu üst kata yapmaz mıyız ya? Salon orası da olur da üst kat. Tamam, hadi salon olsun burası. Oyun alanı. Oyun alanı başka bir yer yapacağım. Üçüncü dileğim ise arkadaşlar tüm takipçilerim, bakın tüm takipçilerimi arkadaşlık listeme ekleyebilmek. Burası lavabo olacak. Abla Eva der misin? Eva. Kendi adım. <laughs> Tuvalet başka. Tuvaletle başla. Tuvalet. Burayı ne yapabiliriz? Burayı bence sadık dost alanı yapabilirim. Ama bilmiyorum. Evoli senin sahten çıkmış. Benim sahtem her zaman var. Kaliteli insanın sahtesi çok olur arkadaşlar. Burası benim yatak odam. Wow. <laughs> Burası benim yatak odam olacak. Burayı da Bruce için ayarlamayı düşünüyorum. Bruce. Veya Yuse'nin odası yapabilirim. <laughs> Yuse'nin odası genellikle çok dolu olur. Burayı oyun alanını çevireceğim büyük bir ihtimalle. Şurada da boş bir yer kalıyor. Buraya ne yapabiliriz? Ennur der misin? Ennur. Miba yeni gelenler hoş geldiniz. Aa, sen Rora değil misin lan? Profile beni koymuş. <laughs> Rora. PKX adı Rora bu arada. İsmini okuyamadım. Tuvalet nerede olacak? Tuvalet aşağı katta olacak arkadaşlar. Kermes, sizin kermes başlama. Kermes ne demek arkadaşlar, kermes? Bilmiyorum. Kermesin ne demek olduğunu. Misafir odası arkadaşlar, misafir odasına gerek yok. Direkt burada şey var zaten. Oturma odası var. Yatıya kalacaklarsa koltukta yatacaklar. Vallahi ben şey yapmam. Yatağımı vermem. Oku abla artık. <laughs> Niye? Yemek falan satılıyor kermeste. Normal bildiğimiz şey. Kütüphane. Aa evet. Doğru.
Doğru arkadaşlar, doğru. Burayı benim odam yaptık ya. Şey yapacağız. Kütüphane, kütüphane değil de böyle küçük bir şey yapabiliriz. Şurada mesela boş bir yer var. Görüyor musunuz? Hani şurayı. Şurayı ne yapacaktık hatırlamıyorum. Buraya Mike için arkadaşlar kitaplık alanı yapabilirim. Bu arada elmasa bakarsanız Eymen'e ne kadar elmas kitlediğimi görebilirsiniz. Oyunda kitap yok, var. Kitaplık var arkadaşlar oyunda. Üyeliğimin bitmesine 2 gün. Ya bana halen üyeliğin parası gelmiyor bu arada. <laughs> Oku bunu. No next, no next. Okuyamıyorum. Eva is the best. Eyvallah. <laughs> Şimdi mutfaktan başlayalım. Ben mi arkadaşlar odanın kapısını kapatıp geleyim. Ben bu odamın kapısı... Feda olsun sana canım kankim. Keşke altın tavşanı takas etmeyeydin de ben de böyle diyebilirdim. Arkadaşlar bekleyin, ben bir kapıyı kapatayım. Malum kapıyı. İyi oğlum. <laughs> En sevdiğim şey yatağa atlamak. Neyse hemen bir şey olmaz. Bilmiyordun sonuçta. Bir şey olmaz. Canı sağ olsun. Hadi ben diyeyim. Canı sağ olsun kankam benim. <laughs> Eyvah, hesabımı yine kurtardım. İyi halt yedin Akmina. Şimdi arkadaşlar. Gulu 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 gulu. <laughs> Dur hindi olayım. <clears throat> Arkadaşlar nasıl ev yapılır size bugün bunu öğreteceğim. Cahil olduğunuz için kesinlikle bilmiyorsunuz. Kesinlikle ev yapmayı kimse bilmiyor, şüpheli. Sweet little bumblebee, I know what you want for me. Bunu boyayacağız arkadaşlar. Bunu turuncu yapın. Turuncu. Aa, turuncu nerede? Ha, burada. Sarı sandım ben bunu ama. Bu sarıya benzemiyor mu? Evet, bu sarıya benziyor. Neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Zengoyuz. Altın. <laughs> Sanki sen biliyorsun. Tabii ben biliyorum. <laughs> Şüpheli. Hüseyin'in odasına tuvalet koyan üstün zekalı ben. Biz cahil miyiz? Ha, cahilsiniz. Siz cahilseniz ben de cahil oluyorum. <laughs> Çünkü sizin öğretmeniniz ben oluyorum. Size hindi olmayı öğreteceğim. Zamanı gelecek. Zamanı gelecek. PKX diye bir şey kalmayacak. Sadece hindiler olacak. Çok içten söyledim bu arada. Arkadaşlar Hüseyin'in odasını yapmamayı düşünüyorum. Yapmamayı.
Bu ev sadece benim lan. Kimseye vermiyorum lan. Benim. Hı, güzel. Bu ev benim. Tamam, sadece benim. Lan bu Lara X'e nereden geldi? Abla bunu da oku, üyelikleri her ay mı ödüyoruz? Her ay ödemiyorsun. Bir kere alıyorsun, bir ay yetiyor zaten. Diğer ayı istersen alıyorsun. Kabul edelim şu Lara'yı da. Yanlışlıkla şey yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla ben parti açtım. Partiye baktım, sıralamaya girmiş. Takipçilerim geliyor. Öyle size ekledim. Bayağı bir kişi ekledim. Şöyle göstereyim hemen. Bir 194 kişiyi ekledim o sayede. Bu ev bende de var. Hıyarlı olsun. <laughs> Şunlardan birazcık daha alayım mı arkadaşlar? Bana yetmeyebilir çünkü bunlar dükkandan giderse ben intihar olurum. Çünkü bunları çok kullanıyorum. Özellikle mutfakta çok kullanıyorum ya. Çok tatlı oluyor çünkü mutfakta kullanınca. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? En güzel ev yapan kişi kesinlikle ya Eymen ya Mike. İkisi de çok güzel ev düzenliyorlar ya. Ben hayranım o ikisine. Yani arkadaşlarımdan en çok ev düzenlemesini beğendiğim kişi kesinlikle ve kesinlikle ya Mike ya Eymen ya. İkisini de evlerinde gezseniz var ya, siz de çok kararsız kalırsınız. Çok güzel yapıyorlar maşallah, nazar değmesin. Ne sen baktın ardına, hep ben hep ayrı yollarda yürüdüm. Sustu bu gece, karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular, uyan. Kim görecek, uyan. Arkadaşlar spam yapmayın. Kim spam yapıyor bilmiyorum. Abla Aybüke der misin? Aybüke. Ne sen baktın ardına hep ben. Sustu bu gece, karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular. Abla oku, hangi evi alayım? Kuromi evi, Hello Kitty evi. Hello Kitty evi bence daha güzel.
Abla benim rüyamı nasıl buldun? Hatırlamıyorum şu an. Beynim sıfır. Şimdi arkadaşlar böyle küçükten başladık. Bence gayet soft duruyor. Eklememiz gereken bir şey olduğunu düşünüyor musunuz? Arkadaşlar buraya eklememi gerektiğiniz bir şey düşünüyor musunuz? Okullar sizde açıldı mı? Açık. Sizce buraya farklı şeyler ekleyebilir miyiz? Süs daha fazla. Bence iyi oldu. Bence de güzel oldu. Ekleyebileceğimiz bir şey varsa söyleyin arkadaşlar. İyi. Mutfağa tuvalet koy. Bence yapmalıyız. Resim. Resim arkadaşlar ben mutfağa koymayı pek sevmiyorum ama belki siyah yere koyabilirim. Piyano, bence renkli piyano basamakları ekle. Yok ya. Soft şeyler severim. Abla neden tekrarlıyorsun ki? Hoşuma gidiyor. Birlikte video çekelim mi? Ben video çekmiyorum ya. Pembe yakışır. Yok, duvar kağıdı değil. Arkadaşlar bu şu küçük bir kısma size bir şeyler daha bir şeyler ekleyelim mi? Ekleyelim diyorsanız ne ekleyelim? Yani sizin dediğiniz fikir belki benim hoşuma gider ve ekleyebilirim. Bu sayede ev daha güzel olabilir. Hani. Şöyle bir yandan da arkadaşlar o tavşan şeyi var ya, adını unuttuğum tavşan şeyi. Ondan varsa halen duruyorsa ondan alacağım. Durmuyor mu ya? Gitti mi? Eğer duruyorsa alacağım çünkü. Gitmiş sanırım. Aynen arkadaşlar gitmiş o şey. O şey şüpheli. Aynen ya gitmiş. Arkadaşlar fotoğraf konulan şey koymayacağız. Işık, soft bir tablo. Soft bir tablo var mı bilmiyorum ama ışık aynen güzel olabilir. Işığı deneyelim arkadaşlar ama benim ışığım yok. Hani var ama yok. O misal. Şöyle güzel bir şey ekleyebilir miyiz? <gasps> Aa, Eymen ne almış? <gasps> Çok güzel. Eymen ne almış? <gasps> Çok tatlı. Mutfağı çok güzel durur bu. Aa. Arkadaşlar Eymen bunu almış. Çok güzel. O nasıl oluyor? Arkadaşlar Eymen benim hesabıma girmişti. Dedi Eva hesabına bir şey alacağım dedi. Ben de verdim hesabı Eymen'e. Tabii sadece arkadaşlarıma veriyorum, haberiniz olsun. İstedi, ben de verdim. Girdi aramadayken. Sonra dedi sürpriz bir şeyler alacağım dedi. Ben de tamam dedim. Hesaba birkaç şey aldı. Sonra hesaptan çıktı. Ben girdim hesaba. Ne aldığını, elmas aldığını gördüm ama. Şunlar çok güzelmiş.
Bana da oda yap essek. Essek bu ev benim sadece. Bu evi sadece kendime özel tasarlıyorum. Kimseye ait bir şey olmayacak. Sadece bana ait. Üstünlük. Belki sana yatak odası yapabiliriz. Daha, ay pardon, tuvalet. <laughs> Olur mu abi? Masa ekle. Masa ekleyeceğiz arkadaşlar. Soft bir halı veya tablo. Bakalım tablolara. Bir şuna bakalım olacak mı? Güzel durmuyor. Aslında güzel durur ama durmuyor işte. Arkadaşlar chat kapandı hissediyorum. Sürekli bir şey yazın. Televizyon. Televizyon bence buraya uymaz. Yani ne bileyim, bence uymaz. Bence güzel durmaz. Şu unicorn şey şuraya koyabilirsem güzel olur. Ama ya niye gözükmüyorsun? Sen niye gözükmüyorsun? Ben şimdi trip atsam haklıyım. Evet, sen bursluluğa girdin mi? Yo. <laughs> Yo, dürüstlük. Niye okumuyorsun? Çok fazla şey var. Evet, bir şey diyeceğim. Ne bakalım? Balon. <gasps> Evet, ben hiç mutfağıma balon eklemiyorum ve Pinkie Pie'ın en çok evinde olan şey balon. Güzel hatırlatma oldu. Ama balonu nereye koyacağız? Bence bitişte koyalım. Şimdilik arkadaşlar ben yapa durayım. Hani böyle yapayım, en sonuna bakalım, eksik şeyler varsa siz söylersiniz, öyle yaparız. Bence böyle daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar ben ne koyalım? Yemek koyalım. Tabii ki de yemek koyalım. Bu sorum ya. Ufacık bir çiçek solmuş, bugün yeniden güneş doğmuş. Bak burada küçük bir kız ölmüş, ruhu büyüyüp kadın olmuş. Kimsenin yara açamaz artık, çok canım yandı. Acımaz artık, bugün düşerse yarın kalkar bu kız kendine acımaz artık. Havuç makinesinin bir şeyin içine koysana. Neyin içine koyayım? Kötü oldu. Mutfak burası ya. Sadece ben kalacağım. <laughs> Sizin beğenmeniz önemli değil. Önemli olan benim tasarımım. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Size yani niye açtım o zaman yayını yani? Sweet little bumblebee, I know what you want from me. Arkadaşlık listem işte full de full. Bu yüzden arkadaşlar edemiyorum. İstek edemiyorum, edemiyorum. Sweet little bumblebee, I know what you want from me.
Can't you see? Please come rescue me. Sweet little bumblebee, and you with you run for me. Şu Danone çıkan şey arkadaşlar bu muydu? Sanırım bununla Danone çıkıyordu. Ben Danone'ye bayılırım. O yüzden bunu da koyayım. Evo ben geldim. Hiç geldin. Ekmek. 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 Me. Arkadaşlar ben gerçek hayatta ekmek yemiyorum ki. O yüzden kilo da almıyorum. Ekmek ben seven bir insan değilim. Ekmek sevmiyorum. Oyunda da sevmem. Gerçekte de sevmem. Bana göre ekmek sadece ekmek arası bir şeyler yapmak için kullanılmalı. Onun dışında bana göre gereksiz. Yani bana göre gereksiz arkadaşlar. Ben ekmek sevmiyorum ya. Anneme sorsanız annem de bilir. Ben asla ekmek yemem. Çok açım desem bile ekmek yemem şahsen yani. Sizi bilmem ama ben sevmiyorum. See little bumblebee, I know what you want for me. Mesela ben baklavayı da sevmem. O garip bir şey. Türk'üm ama baklava sevmiyorum. Şimdi şuraya koyalım da. Yani dondurma da yiyeyim yani bir zahmet. Şöyle. Sana hediye verebilir miyim? Maalesef arkadaşlar hediye almayacağım. Şöyle bu kısmı bitirdik. Pizza. Venüs görmesin. <laughs> Hashtag Venüs görmesin. Bu ne işe yarıyor peki? Ben seni boşuna mı alıyorum lan? Adam ol, seni kaldırıyorum buradan. Adam ol. <laughs> Bana yemek vermeye şeyin sonu. Şey şüpheli. Buradan bahara gelelim hemen. Burada havuç makinesi vardı ama havuç makinesini yani buraya koymak ne kadar mantıklı ben de bilmiyorum. Ama havuca bayılırım yani. Gerçek hayatta da seviyorum. Oyunda da seviyorum havuç. Havuç. Şu an beynimde nedense onlar arkadan havlarlar çalıyor. <laughs> Beynim yerine gel. Chat mi kapandı ya? Sakın bana chat kapandı demeyin. Arkadaşlar biriniz bir şey yazsın mı? Chat kapandı değil mi? Mobilyalar güzelmiş ha. Öf, chat kapandı arkadaşlar. Yayını kapatıp tekrar açacağım büyük bir ihtimal. Yayını kapatıp arkadaşlar tekrar açacağım. Malum chat kapandı. Yayın... Lan. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Chat kapandı çünkü. Tekrardan açacağım.